Babatorik.
Süper Lig'de e, ikinci yarı başladı ve Sivasspor kendi sahasında Gaziantepspor'u konuk ediyor. E, Sivasspor kupada Bursaspor galibiyetiyle moral buldu. E, yani o maç için zemini görenler için e, Antep maçında da e, maçla ilgili skor tahmininden önce bu zeminin de çok e, etkili olduğunu söylemek kesinlikle lazım. O yüzden e, tıpkı Bursa maçından önce söylediğimiz gibi ben e, Antep maçında da e, Sivasspor'un mümkün olduğu kadar e, bu, ma- bu maçla ilgili iddaa yapmadan önce saha şartlarında düşünülmesi gerektiğini e, inanıyorum. Bunun yanında tabii Gaziantepspor'da e, ya ilk devrede önemli başarıları imza atan ya da şöyle söyleyeyim, takım içerisinde önemli e, görevler almış oyunculardan bazılarıyla yollar ayrıldı. Yeni, yerlerine yeni oyuncular geldi. Antep'te bazı sıkıntıların hala sürdüğünü biliyoruz. O yüzden onlar tam olarak o sıkıntıları aşabilmiş durumda değiller. O yüzden benim e, maçla ilgili düşüncem e, ya bu maçta Sivasspor'un galibiyete yakın olduğu e, düşüncesi var bende. Gaziantep e, önemli değişikliklere uğradı bence. Yani mesela İbričić gitti ki e, takıma olumlu katkı veren oyunculardan bir tanesiydi. Yerine bir transfer yapıldı. Hani bu nasıl bir etki yapacak? Gelenlerle gidenler arasında bir belirsizlik var. Sivasspor ise biraz daha derli toplu bir takım olarak gözüküyor. En azından çok fazla oyuncu değişikliğine gitmediler. E, o yüzden ben Sivasspor'u bir adım önde görüyorum. Taraf alt üst tercihinden ki diyorum hava şartlarının çok gol anlamında, e, top yapma anlamında e, maça engel olabileceği bir zeminde oynanabilir. O yüzden e, gol bahsinden ziyade taraf bahsinden Sivasspor galibiyeti sizlere tavsiyem.